Değerli dinleyicilerim, ben şimdi size yüksek emekli maaşı almanın birkaç tane formülünü anlatayım. Birincisi, işçinin aldığı gerçek ücret üzerinde işçinin sigorta primi yatarsa bu işçi ileride yüksek emekli maaşı alır. İkincisi, işçi çalışınca mümkünse aynı gün iki tane iş yerinde çalışsın. Ve bu çalıştığı her iki iş yerinde hizmetin bir tanesi dikkate alınır, bir tanesi iptal olur. Ancak işçi adına S S K yatan her iki matrah da dikkate alınır. Ve bu da işçinin emekli maaşı yükseltir. Ancak burada bir şart vardır. İşçinin aynı gün çalıştığı her iki iş yerinde mutlaka aynı il sınırları içerisinde olmak koşuluyla. Eğer iller farklıysa bu işçinin her iki hizmeti de iptal olur. Üçüncüsü, işçi çalışınca isteğe bağlı Bağkur'da yatırabilir. Bu yasaldır. Ancak işçinin hizmeti S S K olarak dikkate alınır. Yani dört A olarak dikkate alınır. İşçinin adına S S K yatan matrah da işçinin kendisi Bağkur'a ödediği ödeme de her ikisi de dikkate alınır. Bu da işçinin emekli maaşını yükseltir. Dördüncüsü, eğer işçi bayansa elli yaşından sonra her yıl için emekli maaşına yüzde beş emekli maaşı yüksek hesap edilir. Eğer erkekse elli beş yaşından sonra her yıl için emekli maaşına yüzde beş emekli maaşı yüksek hesap edilir. Bir örnek verelim. elli yaşında bir bayan emekli olursa bugünkü parasıyla örnek diyorum bin lira maaş bağlanacaksa elli beş yaşındaki bir bayan emekli olursa her ikisinin de hizmeti, primi, matrahı aynı olsa bile yani ona bağlanır bin iki yüz elli lira. Yani beş yıl daha geç emekli olduğu için yaştan bu da her yıl için yüzde beş emekli maaşı yüksek bağlandığı için bu da yüzde yirmi beş emekli maaşına fark gelir. Bayanlarda elli yaşından sonra, erkeklerde elli beş yaşından sonra her yıl için emekli maaşına yüzde beş yüksek hesap edilir. Son olarak işçi eğer emekli olacağı zaman emeklilik formunu doldurunca üç tane kod vardır ki o kodlar ben hassas diyorum, hassas kodlardır. Eğer o üç tane kodu doğru ve tam olarak doldurulursa emekli maaşını yüzde beş yükseltir. Eğer o kodları yanlış veya da eksik doldurulursa emekli maaşını yüzde beş düşürür. O kodları doldurunca mutlaka bir uzmanda destek almasını tavsiye ederim.